Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Metaverse Campions'ın ikinci sandıkları, ikinci haftanın sandıkları açıldı. Ve çıktılar. Bir tane arkadaşlar pembe sandığın bir tane böyle bir sopası var. Arkanızda duruyor bu da. Mavi sandıktan ise Ash Blessed Woman, yani bir silah çıktı. Bu silah bir eventi kastedebiliyor. Yani event kastediyor. Yine morun şeyi cidden çok güzel abi. Morun eşyaları şu an en güzelleri. Bakın bir kılıç. Euro, yani Robux'lu bir kılıca benziyor cidden. Keşke bu eventi alsaydınız diyorum cidden yani az aldıysanız da mis. Tamam. Şimdi burada da yeşilin, yani yeşil sandık benim en sevdiğim yeşil ok var. Ben oku takacağım. Ok da güzel çünkü ok. Oku beğendim. Büyükmüş bu da. Bu kadardı. Yani bunlar da böyle arkadaşlar. Burada yani bu da bir Ice Blast the Bone. Aslında şu an arkadaşlar Back'teki, yani ikinci haftanın sandıklarında back vardı. Ve bu back'le gerçekten şu altınıza takılıyordu. Artık bunlar takılmıyor tabi. Ama şöyle bir şey yapabilir miyiz? Olmaz değil mi? Olmaz. Olsaydı zaten gösterebilirdim belki, bilmiyorum. Ama şu an arkadaşlar favorim, yani hattaki favorim, yani birinci haftanın sandıklarında favorim şu an morun tacı oldu. Ama şeydeki bekteki ikinci haftanın sandıkları ise ben yeşile ve tabii ki de yine morun eşyaları cidden cidden çok güzel. Ama mavinin, yani pembeyi çok beğenmedim. Çünkü pembe bir sopa yani. Değişik bir sopa ama kızlar için güzel mi olabilir mi bilmiyorum. Ama şu an benim favorilerim şunlar. En çok şu oku merak ediyorum. Bir oyunumuza girelim istiyorsunuz. Şu an benim karakterime çok yakıştı gibi görünüyor. Noob Tiger'a gireceğim. Neye gireceğim? Ya benim oyuna girelim ya. Benim oyun nerede? Benim oyun. New Game. Mystic 41. Adamsınız. Grubuna girin lan. Hemen New Game'e tıkladım. Buradan işte benim oyunum New Game yazarsanız çıkmaz ama benim profilimden ben owner'ım.
Şimdi karakterimin arkasında ok var. Abi çok güzel. Denilebilir mi? Denilebilir. Bir fly açalım. Fly. Fly'ımızı açalım Rıza Baba. Ok bence çok güzel ama eğer siyah bir şey takıyorsanız bence güzel olmayabilir. Ok gözükmüyor çünkü siyah o da. Eğer şu yuvarlakları taktıysanız şu büyük şeylerini görünmeyebilir ok çünkü bunlar sis yapıyor. Bir de benim görünmez ağzım var. Nasıl? <laughs> Burada işte kurucular var. Kurucularımızda tabii ki de ben varım. Yağız var. Benim öbür hesap var ve bizim PO var. Tabii bu PO'nun artık göremeyeceksiniz çünkü artık hani değişik yani bilgisayar resetlemiş, bilgisayar komple gitmiş. Sonra bir daha da Roblox oynayamamış. Yani oyuna giriyor ama beyaz ışık çıkıyor. Giremiyor yani. Ben de giremedim, bir şekilde düzelttim nasıl yaptıysam. O yüzden buradan PO. <laughs> Neyse oyunu daha güncelleştirmeyeceğim. Çünkü oyun daha yeni değil. <laughs> Update getirmeyeceğim yani. Oyun başka oyun yapmaya çalışıyorum şu an. Aynı böyle gibi. Ama daha çok şey var. Bakın mesela ben buraya bir şey ekleyecektim. Eklemeyi unutmuşum. Bunu nasıl düzelteceğim hiç bilmiyorum. Zaten düzeltmek de istemiyorum. Başka oyun yapacağım. Bakın yamuklukları var. Bunlar yamukluklar. Bunları işte düzelteceğim başka oyunumda. Ve bir sürü yer ekleyeceğim. Şuraya da ekleyeceğim. Şurayı da ekleyeceğim. Şurayı da, şurayı da. Belki bu oyunu düzeltebilirim de bilmiyorum. Eğer bol like gelirse bu videoya. Ama şu arkamdaki bir de kılıca bakalım istiyorsanız. Kılıç da güzel duruyor çünkü. Bakalım kılıç nasıl duruyormuş. Envanter shop'a giriyorum ve direkt buradan Waste Spion kılıcımızı da alıyorum. Hemen buradan oyunuma giriyorum. New game. New game. Evet. Direkt bana owner'lık verildi. Kılıç. Ha, küçükmüş bu. Ama neyse güzel duruyor. Karakteri ya benim karakteri güzel durmuyor. Fly yazdım. Sadece fly. Güzel durmuyor. Benim karakterime güzel durduysa like atın arkadaşlar. Like atmayın da yorumlara yazın. Güzel durdu bence diye. Ama yani çok da güzel görünemez. Ok daha yakıştı bana. Ok güzel oldu işte o. Bir de dans edelim bakın. Dans edince de böyle oluyor. Hop bom. Çok güzel. Kılıç, keşke kılıcı da elime alabilsem. Bakın buradan da şunu yapalım.
Şimdi buradan arkadaşlar, arkadaşlarınız da PvP için buraya şeyler koymuştum. Buraya TNT alabiliyorsunuz bastıklarınızı ama bir daha alamıyorsunuz sanki. Kaykay. Yani kaykayda sürmek istiyorsanız sürebilirsiniz. Bakın şöyle üstünüze gelin. Evet, kaykay sürmeyin arkadaşlar. Çok tövbe bismillah bir şey oluyorsunuz. Öldüm ben, niye dedim ben değil mi? Kaykay sürmeye, kaykay sürünce gidiyorsunuz. GG. Burada bir motor olması lazım ya. O motor çok güzel. Keşke burada olsa. Yok mu? Ya bütün her şeyi koydunuz, yok mu cidden? Ya yok mu? Ver bana. Bu kılıç nasılmış? Bakın arkamdaki kılıcı alabiliyorum arkadaşlar. Buna benzeyen bir kılıç yok mu burada? Çok benzeyen. Şu olmaz. Bu güzel değil. Aslında şöyle parlayan şöyle bir morum bir kılıç olabilir. Katana, mor katana. Aa, katana, katanayı böyle, aa, bu ne? Ya bu normal. Bence bu benziyor. <laughs> Hiç de benzemiyor asıl. At bunları, at gitsin, çöp bunlar, çöp. Aa. Abi beni nereden buldun ya? Bu benim oyunum Rıza bak bak. Arkadaşlar sınıf arkadaşım geldi. Burada video çıkıyor. Neyse videoya gelelim. Selam yolla lan. Neyse. Batuhan sana da selamlar. Şimdi burada kapışabiliyorsunuz. Bunu alacağım ben. Batuhan'ın kafası. Nerede? Batuhan yok. O magic yaptı Batuhan arkadaşlar. Lan ne yaptın? Çocuk magic yaptı. Ha buradaymış. Değdiğin an buşun yapan. Aa kestim. Seni bir daha keseceğim. Hop buşun ya. Buşun buşun. Bir kere vurdum. Aa bu çalışmıyor galiba. Lan? Bu ne? Batuhan'da fly açalım mı? Hadi Batuhan'ı trolle. Trolleme challenge. Fly BTN yazalım. Uçuyor. Şimdi jail yapacağım bakın. Jail. Yani yanlış yazdım.
Şunu da yapalım. Jail button. <laughs> Lan nasıl? Ağzını tükürüm he. Şimdi bu kılıç çalışıyor muymuş? Çalışmıyor bu. Bu yalan. O yüzden un jail un jail un jail be. Ya seni döverim çocuk. Bekle lan. Bu kılıç bir şey yaramıyor arkadaşlar. Bu kılıcı almayın benim oyunumda. Bu kılıç vuruyor mu? Abi bu kılıçlar niye vurmuyor? Gıcıklığında kaykay binittirme. Bak kaykay binittirirsem seni döverim çocuk. Nerede? Ha, en güçlüsünü aldım. En güçlüsü. Ver lan bana bunu. Ver lan. Ver. Ver. Geberteceğim ben onu. Whee! Ya yine yeter. Arkadaşlar benim oyunda hiçbir şey çalışmıyor. Almasın. Ne yapıyorum profile? Ne yapayım? Ne yapayım? Oyun oynuyorum. Batu. <laughs> Ne yapayım? Oyun oynuyorum. Batu. Bu bir şey yaramıyor. Bu ne yapsın bu? Abi bir şey yarayan bir şey yok mu cidden bu oyunda? Biraz Batuhan'ı trollemek istiyorum ya. Niye? Trolleyemiyorum abicim ben. Batuhan'ı trollemek istiyorum. Adam. Aa bu ne? Bu ne lan? Aa Batuhan'ı içki içireceğim. Çocuk içireceğim tövbe. Bu ne? Aslında bombe. Aslında bombe. Bu patlıyorsa çok güzel demektir. Patlamıyorsa ağzına tüküreyim. Oo, Batuhan öldü. Parçalar 500 parçaya ayrıldı Batuhan. Hadi bak şu ortaya koyacağım. Pışın. Geldiğin an patlar. Buraya da koy. Koyamıyorum patlamış. Abi bu deliği kim yaratıyor? Deli atıyor. Bu deli ne yaptın? Ne yaptın da bu delik böyle oldu he? Ha, çıktı mı Batuhan? Hayır, hayır, ben de geliyorum. Ne? O elindeki şişe, o elindeki şişeyi çabuk ver bana. O elindeki şişe çok güçlü. Ben de istiyorum. Elindeki şişe. Hadi. <laughs> Ya niye ben aldığım şeyler bozulmuyor? Al lan. Bomba mı patlatıyor acaba? Patlatı.
Aa! Ben burayı patlatmak istiyorum. <laughs> Merak ettim. Ya sen niye kayıp düşüyorsun? Allah'ım yarabbim. Aa. Hayır. Pil bitiyor. Olamaz. Olamaz. Çabuk. Ya niye bir şey olmuyor? Yerde ne var? Aa, ağaç patlatamıyor. Yapma. Ağaç da patlatamıyor. Şimdi neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha çok böyle video gelsin. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.